Beni bu kasabaya ceza niyetine gönderdiler. Asıl cezayı sonra anladım. Ben Başkomiser Ahmet. Yıllarımı cinayet masasında geçirdim. Ama beni asıl bitiren şey burada aylarca hiçbir şey olmamasıydı. Bu kasabada ne kavga vardı, ne hırsızlık, ne kan. İnsan böyle yerde adaleti değil, kendini sorgular. Beni buraya sürmelerinin sebebi belliydi. Kızımın katillerini vurmam. Dosya kapandı, herkes sustu. Ben de sustum. Sonra bir gece Reşat öldürüldü. Olay yerine gittiğimde içimde garip bir his vardı. Bu cinayet bana ait değildi. Ama sanki beni çağırıyordu. Cesede baktım. Öfke yoktu. Panik yoktu. Soğukkanlı bir işti. Ve fark etmeden şunu yaşadım. Aylarca çektiğim baş ağrısı o geceden sonra kesildi. Reşat'ın ölümü sadece bir başlangıçtı. Babam Balkan Savaşı'nda askerdi. Biz kasabanın meydanındaydık. Ellerinde kağıt olan adamlar vardı. Şehit isimleri okunacaktı. İsimler tek tek söylendi. Her isimden sonra kulakları sağır edecek bir kadın çığlığı yükseliyordu. O yaşta Balkanların neresi olduğunu bile bilmiyordum. Ama ölümün nereden geldiğini anlayabiliyordum. Annem elimden tutuyordu. Her isimde eli biraz daha sıkıldı. Sonra bir isim okundu ve o sesi tanıdım. Çünkü o çığlık annemden başkasının değildi. Babam o gün şehit oldu. Ben bunu annemin sesinden öğrendim. Reşat yerde yatıyordu. Üzeri örtülüydü ama yüzü açıktı. Ölüler bazen örtülmez. Gitmiş olurlar çünkü. Numan yanımdaydı. Tıpkı benim gibi sessizdi. Reşat'ın karısı birkaç adım ötede duruyordu. Ayaktaydı ama taş gibiydi. Ağlamıyordu, bağırmıyordu. Sonra kızını gördüm. Reşat'ın kızını. Elinde küçük, pembe bir mont vardı. Babam üşürdü dedi. Üzerine koyabilir miyim? Zaman durdu. Yüzüne baktım, bakışı tanıdıktı. Kızıma benziyordu. Boğazım düğümlendi, bir adım geri çekildim. Numan kolumu tuttu. Bir şey söylemedi. Gece eve döndüm ve kapıyı açtım. Ev sessizdi. Hülya sandalyede oturuyordu. Bana baktı. Konuşmadı. Zaten konuşmuyordu. Kızımız öldüğünden beri yirmi yıldır tek bir kelime dahi etmemişti. Montumu askıya astım. Hülya gözlerini kaçırdı. O gün bir baba öldü. Bir çocuk büyüdü. Bu evde ise zaman yirmi yıldır yerinden kıpırdamıyordu.
Babam şehit olduktan sonra ev sessiz kaldı. Annem konuşmuyordu. Hep tandırın başında oturuyordu. Ben kapıya bakıyordum her sabah. Belki gelir diye. Ama gelmiyordu. Babamın fesini cebinde saklıyordum. Geceleri yastığımın altına koyuyordum. Kokusu azalıyordu sanki. Onu kaybetmekten korkuyordum. Çocuklar sokakta top oynuyordu. Ahmet gel diye çağırdılar. Gittim ama içim izin vermedi. Top önüme geldi, almadım. Ayağımla geri attım. O an anladım. Artık oyunlar bana göre değildi. Bir gün bir asker geldi köye. Kapıya koştum. İçimden belki bize dedim. Belki babamın haberinin yalan olduğunu söyleyecek. Başka eve gittiler. Orada da bir ocak söndü. Savaş herkesi yakıyordu. Komşu Hatice teyze çorba getirdi o akşam. Anneme döndü. Okula ver bari şunu dedi. Annem başını kaldırdı, bana baktı. Aylar sonra ilk defa konuştu. Gitsin dedi. Gece fesi yine yastığımın altına koydum. Gözlerim kapanırken içimde küçük bir ateş vardı. Sessiz bir ateş. Nuri gece yarısı kepengi indirdi. Şehrin sessizliği içine çökmüştü. Reşat öldürüldüğünden beri huzuru kalmamıştı. Cinayet mahalline ilk koşan kişi oydu. Arkadaşının yerde cansız yatışı, sırtındaki ve boğazındaki kesikler, doğum gününde hediye ettiği kana bulanmış mont hala aklından çıkmıyordu. Elindeki şarap şişesine baktı. Yine bitmişti. Kaçıncı şişe olduğunu hatırlamıyordu. Şişeyi çöp kutusuna fırlatıp sigarasını yaktı. Avucunda buruşturduğu gazeteyi açtı. on dokuz Mart bin dokuz yüz altmış üç. Muhasebeci Reşat cinayeti. Bu başlık gözlerinin içerisine saplandı. Tam o anda sırtında ani bir acı hissetti. Ve döner dönmez karnına sert bir tekme yedi. Kepenge savruldu. Şaşkınlıkla karşısındaki adama baktı. Öfkesini kusarak bağırdı. Reşat'ı öldüren orospu çocuğu sen misin? Üzerine atlamak istedi ama boğazında da sıcak bir yanma hissetti. Bıçak çoktan işini görmüştü. Dizlerinin üzerine çöktü. Kan göğsüne doğru süzülürken nefesi kesiliyordu. Dünya yavaşça karardı. Yere yıkılmadan önce gördüğü son şey arkadaşını da katleden o soğuk mavi gözler oldu. Annem beni okula yollamıştı. İlk günden sıkılmaya başladım. Sürekli gözlerimi kapatıyordum. Diğer çocuklar çok ses çıkardıkları için, ben ise hiç ses çıkarmadığım için falakaya yatıyordum. Hoca çocuk olmamızı umursamıyordu. Bir gün okuldan sonra eve giderken evimizin kapısını zorlayan adamlar gördüm. Hemen koşup onlara vurmaya çalıştım.
Boyum ancak dizlerine geliyordu. Benim için kuvvetli ve öfke dolu yumruklar onlar için sinek vızıltısından farksızdı. Sonunda birisi beni fark etti ve kolumdan tutarak beni ileri fırlattı. En sonunda kapıyı açtılar ve içeri girdiler. En sonuncusu kapıyı kapatırken içtiği sigarasını bana fırlattı ve iğrenç bir gülümseme ile kapıyı kapattı. Sonra annemin çığlıkları. Bu olaydan bir hafta sonra bizi evimizden kovdular. Doğup büyüdüğüm, en azından büyüdüğümü sandığım Kosova'yı bir daha hiç görmedim. Annem beni okula yollamıştı. İlk günden sıkılmaya başladım. Sürekli gözlerimi kapatıyordum. Diğer çocuklar çok ses çıkardıkları için, ben ise hiç ses çıkarmadığım için falakaya yatıyordum. Hoca çocuk olmamızı umursamıyordu. Bir gün okuldan sonra eve giderken evimizin kapısını zorlayan adamlar gördüm. Hemen koşup onlara vurmaya çalıştım. Boyum ancak dizlerine geliyordu. Benim için kuvvetli ve öfke dolu yumruklar onlar için sinek vızıltısından farksızdı. Sonunda birisi beni fark etti ve kolumdan tutarak beni ileri fırlattı. En sonunda kapıyı açtılar ve içeri girdiler. En sonuncusu kapıyı kapatırken içtiği sigarasını bana fırlattı ve iğrenç bir gülümseme ile kapıyı kapattı. Sonra annemin çığlıkları. Bu olaydan bir hafta sonra bizi evimizden kovdular. Doğup büyüdüğüm, en azından büyüdüğümü sandığım Kosova'yı bir daha hiç görmedim. Kosova'dan taşınıp Bursa'ya gelmiştik. Artık yirmi beş yaşındaydım. Kendime bir meslek seçme vaktim gelmişti. Babamın şehit düşmesinin üzerinden on beş yıl geçmişti. Artık geldiğim toprak Balkanların neresi olduğunu, o toprakların nasıl kanla yazıldığını biliyordum. Babam bizi ve vatanı korurken can vermişti. Onun izinden gitmek istedim. Yeni kurulan cumhuriyette temelleri atılan polis teşkilatına girecektim. İçimizdeki kötülerle uğraşacak, nice canlar verilerek kurulan bu ülkeyi olabildiğince güvenli hale getirmek için çalışacaktım. Annem ne kadar karşı çıksa da kararım kesindi. Ben polis olacaktım. Numan, Ahmet Başkomiserin evine giderken sokakta ona benzeyen bir adam gördü. Fakat gecenin karanlığı yüzünü seçmesine izin vermedi. Evin önüne varıp kapıyı çaldı. Kapıyı Hülya açtı. Numan, başkomiserim beni çağırmıştı dedi. Hülya yalnızca başını salladı. Numan şaşırdı. Komiserim evde değil mi diye sordu. Hülya yine başını olumsuz anlamda salladı ve kapıyı kapattı.
Ertesi sabah karakolda Numan, "Dün gece dışarı mı çıktın komiserim?" diye sordu. Ahmet gülerek karşılık verdi. "Hayır, başım ağrıyordu. Erken uyumuşum." Numan şaşkındı. "Ama Hülya yenge evde olmadığını söyledi" dedi. Ahmet kahkaha attı. <laughs> "Oğlum, Hülya konuşmaz ki. Sen onun işaretlerini anlamamışsındır."
Polis okuluna kabul edilmiştim. Artık mesleğe başlamıştım. Cinayet bürosundaydım. O yıl Ankara'da düzenlenecek Cumhuriyet Yılbaşı Balosu'na koruma polisi olarak atanmıştım. Gece başladığında heyecandan elim ayağım titriyordu. Salon kalabalıktı. Müzik, ışıklar, üniformalar. Derken onu gördüm. Mustafa Kemal Paşa. Hayranlıkla baka kalmıştım ama yanına gitmeye çekindim. O ise beni fark etti, yaklaştı. Görevimi ve disiplinimi takdir ettiğini söyledi. Yüreğim göğsümden çıkacak gibiydi. Balonun sonunda paşanın arabasına kadar eşlik etmem rica edildi. Onu arabasına kadar götürdüm. Araç uzaklaşırken hala heyecandan titriyordum. Arkamı döndüğümde bir hanımefendiye çarptım. Ne söyleyeceğimi bilmeden kekeledim. Merhaba, ben Ahmet. Kadın sert ama güzel bakışlarını üzerimde gezdirdi. Kısa bir sessizlikten sonra soğuk bir tonla cevap verdi. Ben de Hülya.